Hayır, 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 hayır.
Yok mu bir şeyler? Kafa kaç miligram kan sızdıran gözlerden sözlere bak, gözlerime gözlüğü tak. Ah, arabada zombi, memur naber kanki? No bir değil ha on bir. Belki de orada değildir. Karakol sahne, sokak hastane, trap kumar koma, batakhane. Cilala parlat biraz ilave, getir nevale, geçir havale. Şşş. Mahallede ol sessiz, kaltaklar hissiz, camlardan çok sis çıkıyor fuck the kulis. Sönmez ateş ayarında, harikalar diyarında. Güldük öldük icabında, gündüz vakti yüksek kafa. Çekil yoldan ağır hasta, pay yok pastanın hepsini pasta. Bulutların üstündeyim, Air Force One ayağımda. Sönmez ateş ayarında, harikalar diyarında. Güldük öldük icabında, gündüz vakti yüksek kafa. Çekil yoldan ağır hasta, pay yok pastanın hepsini pasla. Bulutların üstündeyim, Air Force One ayağımda. Dünya bir sanat bahçesi, giyemem gözüme.
Arkadaşları Ali derler, hani oturur bizim kahvede. Yapmış havayı bir dilbere, vefat etmiş fidan boylu. Bizim Ali pişpirik oynar, M F Ö dinler, maç seyreder. Dedik ki havayı yakmış kıza, bundan haberi yok kızın ama. Ali Desidero, Ali, Ali Desidero.
Kız çok güzel, latif, şirin. Hem kitap kurdu hem bir ahu. Venüs mü desem Afrodit mi? Eli yüzü düzgün bir içim su. Elbette ki feminist bir kız, metafiziğe de inanmakta.
Bir kusuru var yalnız.
Merhaba paşam. Nasılsın? Ben de iyiyim. Ne yiyorsun? Acılı bulgur pilavı.
Tavuk
Tavuk yoğurt. Afiyet olsun aşkım.
Biraz idealizmi de savunmakta. Ali Desidero, Ali, Ali Desidero.
Teoride desen zehir gibi, pratik dersen sallanmakta. Bazen ben hümanistim diyor, bazen rasyonalist oluyor.
Lord, I don't know what I do. All I do is sit and sigh. Oh, Lord, that last long day she said goodbye. Well, Lord, I thought I would cry. She do me, she do you. She's got that kind of loving. Lord, I love to hear when she comes to sweet daddy. Such a beautiful dream. I had to think it all over. I lost my heart.
Merhaba abiler, sarışınım, adım Justin. Hadi dans edelim birlikte, sizi çok sevdim. Bir şarkı yapalım, adı da olsun Sorry. Hadi dans edin benim için.
Noli. Sırtım ağrıyor.
A teyze, özür dilerim.
Teşekkürler Justin, artık hayranınım senin.
Niyetim iyileştirmek değil öldürmekti. Çünkü senin mirasına göz diktim.
Hı?
Teyze vurma, özür dilerim. Ha.
Sus lan.
Ah, çocuğum olmayacak teyze, özür dilerim.
Allah'ın belası.
Çek bıçağı teyze, özür dilerim. Ah.
Hain evlatsın sen Justin. Bana bulaşmayacaktın, hadi siktir.
Özür dilerim.
Hey, hey yo. Hayki, Allame. Yeah, iki bin on iki. M C, Batarya. Yeah.
Ya gel buraya. İnsan gönül körü, açık gözü, aklı fikri kapalı, benden uzak dursun kurdu çakalı çünkü kirli sakalım. Kaldır kafanı kukla, kusur kimde sor bir bakalım, egon tuttu yakanı, kemirir etini ayır sapla samanı. Abaza gazına yazar kesilip anlat dur sürekli kabarıp al kitap der satar kızına medya. Romanı, yaralı halkın edebiyatı ve sanat öksüz kaldı kalalı düş gücünden yoksun nesil çürür okur yazar paralı. Zapla kanalı çünkü şimdi başlar Fatma Gül'ün suçu. Ülkemde yetenek oldu artık jilet yutmak koçum. Sen asgari ücretle geçin git alkışla koşup dokuz milyon dolar maaş alırken Show T V'den Acun. Atlı karıncadan düştü şimdi göz altında çocuk esir bilinç yasak direnç hip hop zan altında. Bahsetme zanaatımdan çünkü senin gözün bel altında. İnandığına varmak istiyorsan vazgeçersin hayatından. Bu böyle cambaz oynasın ki sen de seyret. Gülen yargı, gülen polis, gülen medya, gülen devlet. Aklın başına topla, siyaset mi? Yolsuzun yol bulması. Sen bayrak açıp şakşakla, bu sadece post kavgası. Elinde ekmek varsa tüner, başında bok kargası. Tok yatmasın halk, çalıştır bizi, silahla barıştır. Şükür kanserle tanıştık bugün şefkatle karıştı. Zulüm dikkatle araştır oku, hesapta yokuz.
Garbın afakında çelik zırhlı duvar, fakire çevir sırtı kural. Gebermen nakit paradır, vergiler kapora. Nefes alma sakıncalı buraları çakıl kârı değil. Otur üstünde komandayla manken kovala. Beyni kovada bırakır ergen, umutlarına çekti parsel. Yeni bir dünya hayalden uydurulmuş resimdir pastel. Aslı Kerem'e posta koydu çünkü yok altında Mustang. Diziler en yalancı dünyadır, ört üstüne yanlı gazete. Boyna tasma vur sınır çek, akla fikre düşle yarını. Konuşmaman da sebebidir hiç bitmeyen baş ağrının. Bir pencerenden ayrıl ekrandan, hayat güzel de çık sokakta çocuklar açlıktan ölüyor, ver kararını. Tarihimde namus şeref vardı şimdi vur düşene. Vicdanınla yaptığım bir kavgadır bu, geç köşene. İç neşelen hiçbir şeyden haberin olmasın demek aptalca, sakın kulaktan dolma git araştır reşele. Parmaklıklar olmaması hep özgürsün demek değil. Vatandaşını yetmiş yıl çalıştır et emekli. Ciddiyetten uzak siyasetle yalan yanlış bilgilere münasip T V önüne gelene der kim ekleyeyim. Azdır kendi vatanında gavur kadar gezdiğin. Söz konusu açlık sanki zenginlerin tipik obezliği. Tüm çaban boşuna çıktı. Ziyan edilen dünyanın sana solaman için verdiği zehir mi yoksa helal nefes mi?
İcraatlerimin hepsi suistimal edilip ihtilal başlatılırsa istila talebi olmaz ancak iltica talebeleri kabulümüz içtimaya hazır olunuz istişarede yemen iftiraya kapılana istinaden ihtiyarladım ben ve rapim ihtiyacınızın yüzde yüzünü karşılar. Rapte cepte kelimesi kesmekte kısmet kenefini engeller bu nispet olacak hepinize ferinizi kefeninizi dikecek gelecek hepinizi gösterecek tersten. Rapim esken tuttuk sen uyurken cismen tersten geldik geçtik bu testten ve yelken açtık uçtuk resmen.
Gereken birikim aklı başımdan aldı. Etrafta güvercin yok, terörizm kan aldı. Bu yozlaşmış televizyon hattı günaha aktı. Mahkeme kim ben kim hakkımda soruşturma.
昨日ママが読んでくれたおとぎ話は、お姫様と王子様が幸せなキスをしたんだけど、私まだ甘い恋全然わかんなくて、夢を見たの、夢を見るの、大好きなジンジャーブレッド。